Evet, dünya büyük bir dönüşüm içinde. İklim krizi tüm insanlığı tehdit ediyor. İklim krizinin tüm insanlığı tehdit ettiği bu süreçte Avrupa Birliği de dahil olmak üzere O E C D ülkeleri ve özellikle Birleşmiş Milletler oluşan bu iklim krizine karşılık hangi çözümleri getirebilecekleriyle ilgili sürekli yeni öneriler sunmaya çalışıyorlar. Bununla birlikte anlaşmalar yapıyorlar. En son Paris İklim Anlaşması da iki bin on beş yılında yapıldı ve Türkiye geçtiğimiz yıl Paris İklim Anlaşması ile ilgili kabul edeceğine dair kararı açıklayarak bu yılda bunu onayladı. Tabii diğer gelişmekte olan ve gelişmiş ülkelerde yeşil dönüşüme bunun bir ekonomi olarak çevrilmesi için birçok çalışmalar yürütüyor. Ama esas sorunumuz iklim değişikliğinde enerji ile ilgili dünyamıza salmış olduğumuz karbon ya da diğer gazların emisyonu ile ilgili. Sera gazları dünyamızın yaşanabilir olmasından yaşanamayacak durumlara, bir takım felaketlere, iklim problemlerine doğru bizleri, geleceğimiz olan çocuklarımızı götürmekte. Peki biz bu dünyayı korumak için neler yapabiliriz? Bireyselden üretim yaptığımız tesislere, içinde bulunduğumuz ofislerden ticari binalara kadar birçok noktada daha az karbon ayak iziyle bu işi nasıl gerçekleştirebiliriz? Hatta Avrupa Birliği'nin açıklamış olduğu hedeflerle birlikte karbon nötr bir yaşam stiline nasıl kavuşabiliriz? Bunların hesaplarını yapıyoruz. Tabii bu büyük bir dönüşüm gerektiriyor. MÜSİAD da bu dönüşümün içinde hem üyeleriyle hem de bizim bulunmuş olduğumuz Enerji ve Çevre Sektör Kurulu'yla birlikte üretim yapan üyelerinin, ticari anlamda faaliyetini yürüten üyeleri de dahil olmak üzere neler yapılabileceğinin bir takım çalışmalarını yürütüyor. Bizler açıkladığımız iklim manifestosu da dahil olmak üzere son olarak da Türkiye'nin MÜSİAD enerji stratejisiyle açıkladığımız gelecek on yıl, gelecek otuz yıl, gelecek elli yıl ve hatta gelecek yüz yılın enerji politikalarının neler olması gerektiğine dair önerilerimizi hem Türk kamuoyuyla hem de uluslararası enerji zirvemizle dünya kamuoyuyla paylaştık. Tabii bu paylaşımlarla birlikte müthiş bir dönüşümün geldiğini de görüyoruz. Özellikle Arap ülkelerinden oluşan dostlarımız ki yıllarca beraber yaşadığımız kardeşlerimizden bahsediyoruz. Bunun haricinde Türkiye'nin coğrafya olarak etrafında bulunan diğer komşuları ve ülkeleri, yine aynı zamanda Türkiye'nin ticari ilişkilerde bulunmuş olduğu partnerlerini de düşündüğümüzde bu dönüşümün hem Türkiye'yi hem de bu partnerleri etkileyeceğinin farkındayız. Oluşan karbon ayak izi, oluşan sera gazı emisyonlarının yaklaşık yüzde altmış ila yüzde yetmişine yakını enerji ile ilgili olan operasyonlardan dolayı gerçekleşmekte.
Enerji hayattır. Özellikle modern toplumlarda enerji olmadan hiçbir faaliyetimizi gerçekleştiremiyoruz. Kullandığımız cep telefonundan şu anda bu yayının sizlere ulaşması için olan gerekli altyapının da ihtiyacı da dahil olmak üzere ürettiğimiz ürünlerden yaşadığımız eve, çalışmalarımızı yaptığımız ofise kadar her şeyde enerji ihtiyacımız var. Fakat enerji neticesinde ortaya çıkan sera gazları dünyamıza ciddi bir risk oluşturmakta. Peki bunun getireceği dönüşüm nasıl bir dönüşüm ve dünya nereye doğru gidiyor? İşte burada hem bir ticari fırsat var hem de bazı zorunluluklar ortaya çıkıyor. Biz MÜSİAD olarak bu ticari fırsatları görüyoruz. Aynı zamanda ortağı ve partneri olduğumuz Avrupa Birliği ülkeleriyle yeşil mutabakat kapsamında neler yapabileceğimizin planlarını da teker teker ortaya çıkartıyoruz. Yeşil mutabakat kapsamında belirli bir süre sonra, özellikle iki bin yirmi beş yılından sonra Avrupa Birliği ülkelerinin gümrüğünden girecek her ürünün karbon ayak izi karnesi çıkartılacak ve belirlenmiş sektörlerdeki karbon ayak izi sınırının üstünde kalan her ürüne ekstra vergi uygulanacak. Bu ne demek? Ürettiğiniz ürünün maliyeti ortaya çıkartmış olduğu karbon salımından dolayı sürekli artabilir ve bu sizin pazar kaybetmenize sebep olabilir. Daha açık ifadeyle ne üretiyorsanız üretin, ister hizmet, ister somut bir ürün, kim daha az karbon salımı gerçekleştiriyorsa Avrupa Birliği ülkelerine onların hizmet ya da ticaret yapma, ürün satma şansı artacak. İşte bu muazzam bir dönüşüm gerektiriyor. Aynı şey tüm iş adamlarımızın yaşamış olduğu ülkeler için de geçerli. Çünkü parasını, bedelini ödemiş olduğunuz bir enerjinin israfı sizin cebinizden çıkmış gitmiş demektir. İş adamları için bunu daha net ifade edelim. Eğer enerjinizi verimli kullanmıyorsanız, israf ediyorsanız sizin cebiniz delik demektir. Aslında her gün delik olan cebinizden bir miktar parayı kaybediyorsunuz. Çaba sarf ettiğiniz, emek sarf ettiğiniz, planlama yaptığınız, yılların tecrübesiyle oluşturduğunuz bu birikimi sürekli kaybediyorsunuz. İşte bunun için enerji verimliliğini her şeyden önce en üst sıraya alıyoruz. Yani yeşil dönüşüm ekonomisi diye bahsettiğimiz Avrupa Yeşil Mutabakatı ve aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in aldığı kararlarla birlikte yepyeni bir süreci karşımıza çıkartan ama aslında da buna yeşil dönüşüm ekonomisi diyeceğimiz yepyeni bir ekonomiden bahsediyoruz. Bu tren kalkmıştır.
İlerlemektedir. Sizin istasyonunuza geldiğinde eğer bu trene binebildiğiniz takdirde yeşil dönüşüm ekonomisini yakalamış olacaksınız. Eğer treni, yani yeşil dönüşüm ekonomisi istasyonunda o treni kaçırdığınız zaman bir daha ona binme şansınız yok ve o tren kaçıp gittiği için o ekonomiden istifade etme şansınız da olmayacaktır. İşte bu yeşil dönüşüm ekonomisi içindeki birinci temel taş, birinci temel şart enerji verimliliği. Sizin evlerinizdeki bireysel kullanımınızdan, ofisleriniz ya da ticarethanenizde yapmış olduğunuz çalışmalar, hatta eğer bir ürün üretiyorsanız fabrikanızda birim üretmiş olduğunuz ürün başına harcamış olduğunuz enerjinin yoğunluğuna, maliyetine kadar hesabının yapılması, enerji verimliliği ile ilgili enerji verimliliği etütlerinin gerçekleştirilmesi, bu enerji verimliliği etütleri neticesinde enerji verimliliği yol haritanızın çıkartılması, enerji verimliliği yol haritasında ise iklimlendirmeden ısıtmaya, soğutmadan elektrik tüketimine, konfordan araçlarınızın kullanımına, kullanımına kadar harcamış olduğunuz enerjiyi aynı konfor şartlarını sağlamak, aynı kalitede ürünü üretmek ama daha az enerjiyle yapmak, yani enerji verimliliğini sağlamak kaydıyla yapmak artık şart oldu. Bunu yapmadığınız takdirde rekabet etme şansınız da dünya pazarında giderek azalıyor. Peki birinci sırada enerji verimliliğini yapacaksınız ama daha sonra işin temiz enerji tarafı, yani yenilenebilir enerji dediğimiz tarafı ile ilgili de çalışmalar geliyor. Eğer birinci sırada enerji verimliliğini yapmadığınız takdirde yenilenebilir ya da temiz enerji ile ilgili yapacağınız yatırımın da bir kısmı israf olmuş oluyor. Hem ilk yatırım aşamasında hem de üretmiş olduğunuz enerjinin kullanımı aşamasında verimsiz enerji kullanıyorsanız bu israfı ömrü boyunca sürekli yaşayacaksınız demektir. Peki enerji verimliliği ile ilgili nasıl bir süreçten bahsediyoruz? Aslında dört aşamalı bir süreçten bahsediyoruz. Birinci aşama farkındalık. Biz buna fark et diyoruz. Siz enerji verimliliğinin, enerji israfının ve neticesinde kazanacağınız enerji tasarrufunun farkında olduğunuz takdirde ilk çalışma olan fark et çalışmasını gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Enerji verimliliği ile ilgili ve bu israfla ilgili farkındalığı sağladıktan sonra ikinci çalışma ortaya çıkıyor, ikinci durum ortaya çıkıyor. Buna da hissetme durumu, yani hisset diyoruz. Eğer enerji verimliliğinin farkında oldunuz ve maddi ve mali olarak da enerji birimi olarak da bunu kaybettiğinizi hissetmeye başlıyorsunuz. Hissetmek çok önemli çünkü hissetmek sizi aksiyona geçirtecek. Onun için hissettikten sonra da üçüncü aşamaya geçiyoruz. Bu da talep etme, yani talep et aşaması.
Enerji ile ilgili israfınızı fark ettiniz, hissettiniz, bununla ilgili hangi aksiyonu alacağınızı belirlediniz ve talep et oturumuna, yani bölümüne geçtiniz. Talep etme durumunda da iklimlendirme ile ilgili, konfor şartları ile ilgili, yalıtımla ilgili, bu işin ısıtması ya da soğutması ile ilgili, fabrikanızda çalışan elektrik motorlarından basınçlı hava sistemlerine, bununla ilgili çalışan soğutma ya da ısıtma cihazlarınızdan her türlü enerjiyi kullanan tüm ekipmanlarınızla ilgili daha iyi, daha yüksek verimli metodu, sistemi ya da makinayı ya da üretim e, sistemini talep etme durumuna geçiyorsunuz. Bu talebi de gerçekleştirdiniz ve bu sistemleri de kurduğunuzu düşünüyoruz üçüncü aşamada ki çok önemli bir aşama. İşte ondan sonra da teknolojinin geldiği dördüncü aşama ortaya çıkıyor. Bu da izle ve yönet. Çünkü izleyip, yani ölçüp, izleyip yönetmediğiniz hiçbir çalışma sizin için faydaya dönüşmez. Bir süre sonra oradaki bir verimsizlik de sizi eksi noktaya doğru götürebilir. İşte enerji verimliliği ile birlikte işin teknolojisi ve dijitalleşmesiyle ilgili ben bu dörtlü formülü özellikle vurguluyorum ve tekrar ediyorum. Enerji verimliliğini fark et, bununla ilgili kayıplarını hisset, bununla ilgili gerekli çalışmaların yapılmasını talep et. Bu çalışmaları gerçekleştirdikten sonra da izle ve yönet. Yani bu işin dördüncü kısmı da teknoloji ve dijitalizasyon tarafı oluyor. Biz bununla ilgili de Türkiye'de tamamen e, Türk mühendislerinden çıkmış olan bir yazılım, izleme ve yönetme programı geliştirdik. Buradaki amaç şuraya varıyor. İster ticari binalarınızda, ister bireysel hayatlarınızda ki akıllı evlerle bu yavaş yavaş konuşulmaya başlandı. İsterse de en önemli kısım fabrikanızda, endüstriyel tesislerinizde, hastanelerden otellere ya da A V M'lere kadar tüm ticari binalarınızda bu verilerin, enerji ile ilgili verilerin sürekli izlenmesi, sürekli takip edilmesi, bununla ilgili profesyonel desteğin alınması, bununla ilgili hazırlanmış olan programların size ne yapmanız gerektiğini söylemesi, eğer ortada bir verimsizlik varsa bu verimsizliğin sebebinin ne olduğu, bunun nasıl giderebileceğinizi, bunların hepsini size anlatması ve bunun nasıl yöneteceğinize dair size bir yol haritası çıkartılması gereken bir dijitalizasyon, bir enerji izleme ve yönetme sisteminden bahsediyoruz. İşte burası en önemli kısım. Çünkü en önemli kelimeyi söyleyelim, sürdürülebilirlik denilen geçmişte yaptıklarınızı geleceğe de taşıyacak ve bunun rakamsal olarak da size takibini sağlayıp gerçekten bu işten fayda sağlayıp sağlamadığınızı, bunun ölçümlendiği, bununla birlikte sağlamış olduğunuz faydada bir azalma olup olmadığını, oluyorsa da bunun tekrar nasıl giderip bu işi gerçek bir paydada sürekli halde tutacağınız sürdürülebilir bir enerji verimliliği, enerji izleme ve enerjiyi yönetme işleminden bahsediyoruz. İşte dünyada iklim değişikliğiyle birlikte ortaya çıkan yeşil dönüşüm ekonomisinin bizim karşımıza çıkartacağı son nokta burası. İş adamları olarak bizler bu yeşil dönüşüm ekonomisini kaçıramayız. Kaçırdığımız takdirde rekabet etme şansımız kalmaz. Ürettiğiniz ürünün hangi pazara gidiyorsa gitsin, eğer bir birim ürün için hangi ürünü üretiyorsanız üretin, yüz birimlik enerji harcıyorsanız, dünyada artan enerji maliyetleriyle birlikte bunun ne kadar yükseldiğini, faturalarınızın son yıllarda ne kadar arttığını zaten iş adamları olarak, aynı zamanda bireysel bu dünyanın bir vatandaşı olarak hepiniz biliyorsunuz. Ama bununla birlikte geleceğe yönelik size şu mesajı da verebiliriz. Enerji kaynakları azalıyor. Enerji maliyetleri artmaya devam edecek. Dünyanın konjonktürel durumundan, siyasi ve politik gidişatından bu stratejiyle birlikte enerji maliyetlerinin daha da artacağını net olarak sizlere söyleyebiliriz. O zaman buradaki kritik soru şu. Herkesin enerji maliyetleri artacak ama ben kendi enerji maliyetlerimi nasıl kontrol altında tutabilirim? doksan birime nasıl çekebilirim? seksen birime nasıl çekebilirim? Bunun hesaplarını yapmak, bunun yol haritasını ortaya koymak, bununla ilgili dijital altyapıyı kurmak, sürekli izlemek, takip etmek ve yönetim politikasını geliştirmek. Bunun enerji verimliliği tarafını sağladık. Daha sonra da yüz birim enerjiyle üretmiş olduğum bu ürünü kalitesinden ödün vermeden seksen birime indirmeyi başardım. Önümüzdeki yıllar içinde yeni hedefler koydum. yetmişe düşüreceğim, altmışa düşüreceğim. Bu politikayı da uygulamak için hedeflerimi belirledim. Ama bu harcayacağım enerjiyi de daha temiz bir enerjiyle, yani emisyonlarını minimize ederek ya da nötr hale getirerek nasıl elde, elde edebilirim diye düşünüp bu işin bir de yenilenebilir enerji, temiz enerji boyutunu ele alıp enerji verimliliğiyle birlikte temiz enerji üretimini entegre edip ve bunların sürekli izlenip takip edildiği dijital enerji izleme ve yönetme sistemleriyle beraber takibini yapıp maksimum verimliliğe ulaşıp hem yeşil dönüşüm ekonomisinden istifade etmek, hem yeşil dönüşüm ekonomisiyle birlikte firmamızı, hizmetlerimizi, hizmetlerimizi dünyada daha rekabetçi hale getirmek, hem de artık bir sosyal sorumluluk haline gelen minimum enerjiyle karbon ayak izimi azaltarak dünyaya zarar vermeden aynı üretimi nasıl yapabileceğinizi, aynı hizmeti nasıl sunabileceğinizi tüm müşterilerinize, tüm paydaşlarınıza açıklamak ve hatta bunları belgelendirmek, sertifikalandırmak, bu sosyal sorumluluğu da gerçekleştirerek en yüksek kalitedeki ürünü en az enerji tüketimiyle, en yüksek enerji verimliliğiyle hem de bunları yenilenebilir temiz enerji kaynaklarından elde ederek ve sürdürülebilir bir şekilde dijital enerji izleme ve yönetme sistemleriyle bunun takibini yapmak ve bunun da sürekli raporlamasını yaparak, belgelendirerek bir dünya vatandaşı olarak yeni dünya düzeninde, yeşil dönüşüm ekonomisinin olduğu düzende sizler de iş adamları olarak hem kendinizi, hem firmanızı, hem ülkenizi, hem de dünya iklimini koruyacak hamlelerde bulunabilirsiniz. Biz MÜSİAD olarak bu yeşil dönüşüm ekonomisinde iş adamlarımızın yer etmesi için bu yeşil dönüşüm ekonomisinden ortak nasıl fayda çıkartabileceğimizi, daha az enerjiyle, daha temiz enerjiyle, aynı kalitede ve hatta daha yüksek kalitede ürünün veya hizmetin nasıl üretilebileceğini ve daha sonra da bunların dijital enerji izleme ve yönetme sistemiyle nasıl sürdürülebilir hale getirilip bunun sertifikalandırılması ve belgelendirilmesi ile ilgili yeni yol haritamızı, yeni politikamızı sizlerle, siz değerli iş adamlarıyla birlikte yapabileceğimize inanıyoruz. Biz bu dönüşüme hazırız. Bu dönüşümü görüyoruz. Bu dönüşüme ayak uyduramayacakların bir şekilde arkada kalacaklarını ve bu seleksiyon içinde uzaklaşacaklarını da görüyoruz. Ama MÜSİAD üyelerinin, MÜSİAD iş adamlarının ve beraber diğer ülkelerdeki siz değerli partnerlerinin işbirliğiyle, güç birliğiyle bu dönüşüm sürecinden daha da güçlenerek çıkacağını, dünyanın ekonomik pastası içinden daha fazla pay elde edeceğini, sürdürülebilir, yeşil, temiz, ekonomik bir üretimle, bir hizmet sunumuyla bu paydadan daha fazla pay alacağına inanıyoruz. Onun için şu anda gerçekleştirmiş olduğumuz iş dünyası da dahil olmak üzere bu programla birlikte bu işbirliğimizi, bu güç birliğimizi arttıralım. Her birimizin farklı yeteneklerini birleştirelim. bir artı birin iki etmediğini, aslında iş dünyası içinde bunun üç, dört, beş gibi arttırılmış bir güce dönüşeceğini gelin hissedelim, hep beraber çalışalım. İnşallah gerçekleştireceğimiz bu organizasyon ve daha sonra gerçekleştireceğimiz diğer organizasyonlarla birlikte biz MÜSİAD olarak tüm iş adamlarımızla bu işbirliğine ve güç birliğine hazırız. Bunu yapabilecek bilgi, birikim ve tecrübe hepimizde mevcut. Bu avantajlarımızı bir araya getirip daha büyük bir güç olarak hem payımızı arttıracağız, hem ticaretimizi geliştireceğiz, hem dünyamızı koruyacağız, hem de bunun sürdürülebilir bir ekonomik düzen haline getireceğimize inanıyor. Hepinize bu etkinliğin faydalı olmasını, hayırlar getirmesini temenni ederek hayırlı, güzel işler ve başarılar diliyorum. Hoşça kalın.